Arkadaşlar merhaba. Özellikle Karadenizliler. Çayımızın fiyatı açıklandı. Yaz çay fiyatımızın fiyatı. Aynı benziyor ha bu benim termostaki çayım. Köpüklü. Demi kaçmış. Acı, soğuk. Aynı böyle bir şey. Bunu şimdi içsen olmaz, içmesen olmaz. Aynı yaş çay gibi şimdi onu toplasan olmaz, toplamasan hiç olmaz. Mecbur toplayacak onu. Ekmek parası diyeceğim ama ekmek parasını da geçti. Önceden 4 ekmek alıydı, şimdi 2 ekmek bile almaz. Onlar için hava hoş. Nasıl olsa muşan pantolonu giyiyor, çaylığa gitmiyorlar. Ben için bir 5'te termosta çay koyuyor, akşam 3'te içmiyorlar. Çıkayla bir yerlere, kırmızı kravat takayla, takım elbiseyi çekiyorlar. Karıları kaftanlı. Bir iki poz veriyorlar, şak şak şak. Ondan sonra biniyle arabalarına, araba parası da yok. Ben için bir iki gündür çay toplarım, araba parası vermeyeyim diye bir seferden tasarruf ediyorum. İniyle evlerine yatayla. Akşam kafalarını yastığa koyuyla, acaba vicdanen rahat koyuyla mı acaba? Helal olacak mı diye düşünüyorlar mı acaba? Bir sidikli çay bezi bile 55 lira olmuş. Öyle gidiyor. Ne edecek?